Selam, ben Ege.
Ateş olamıyor.
Bugün sizlerle beraber gene bir video çekiyorum. Bu sefer bir oyuna başladım demeyeceğim. Daha önce
Hı hı.
ben zaten bu oyunu oynamadım. Şu an ben de sizinle beraber sıfırdan başlıyorum. Hadi bakalım.
Oturmak düşmeden.
Avatarım bu değildir lan herhalde.
Sen mi okula gideceksin?
Şu şapkalı Ahmet Usta'yı seçelim.
En çok
Firma logosu seçelim.
sen
Oyun grupları var bir tane. Ama avcılar uzak. Sen bilirsin.
Şu olsun.
Çekeceksin.
Firma ismim.
Kimin?
Öğleden sonra.
Onunla mı yapacaksın?
Rezil olursunuz.
Bunu okula mı yazacaksın? Tabii. Sıkma lan. Ulan onun içinde yıkılımız var.
Arkadaşlar yolcularımızın midesini çok kötü. Hatta lan güzel bir isim koyalım.
Kafayı niye almıyor? Bunu alıyorlar mı?
Olur olur.
E H
Çişi kafaya bırakmadığına da alıyor.
Doğru alırlar mı?
Bizim orada çişi kafaya
Benzini mi değiştirirler?
O H H
bırakmayan almıyor.
Benzini mi değiştirirler orada?
O E H O. Mesela
Kendi olacak.
He, zaten alıyorsunuz ya.
neymiş? E H O. Ne anlama geliyor?
Bir saat.
En hızlı otobüs.
İşte şey, rehberlik veriyorlar.
E H Y diyelim. En hızlı otobüs yolculuğu.
Oğlum bak baktım baktım. Tamam full.
Tamam, şoför ismi
Bu ne? Bunu nereden almış?
Emrullah olsun.
Bunu nereden açtılar?
Emrullah olsun. Tamam, oluşturdum. Tamam. Emrullah oldu şimdi şoförümüz. Tamam. Kariyer. Tamam, birinci gün.
Benim mi?
50 kuruşumuzu aldık. Hiç sıkıntımız yok. Tamam, şimdi bir yolculuk mu yapacağız? Tamam. Tamam kardeşim.
Gitme. Gitme işte lan.
Fırsat kaçıyor.
Gitme ayağın ağrıyor.
Ya arkadaşım. İstemiyorum ya.
Gitme açacağım bekle.
İstemiyorum.
Gitme.
İstemiyorum kardeşim. Alo. İstemiyorum ya. Ben cumalim ne basit basit yolculuğa gitmek istiyorum.
Lan sana gitme diyen gitme gitme.
Arkadaşım beni oyuna... Arkadaşlar bol reklamlı bir videoya merhaba diyelim.
Çarpalım.
Hediyeler. Daha girmem hocam.
Hayır inşallah çarpar.
Yok, yemezler.
Bunlara inşallah çarpar.
Yemezler. Bedava para.
Tabii ki çarpar.
Yok istemiyorum, Allah razı olsun. Hemen oynayacağım.
Niye özel olsun işte günde?
Nasıl çalıyor?
Ya okul çarşamba günü, çarşamba olmazsa gün boyu evde olurum işte.
Tam sefer oluştur.
Ama perşembe olursa oradan geçerim oraya, okuldan buraya yani.
Seferimiz tam İstanbul'a mı gidiyoruz?
Bir de otobüs parası mı vereyim gidip ya?
İstanbul neye? 23.
Ama ortaya gelen ben bırakacağım.
Tam onayla kardeşim.
Ya perşembe olmasın, cuma olsun, pazartesi olsun.
Tam kalan zaman.
Veya pazartesi, salı olsun. Yani bir şey gitme deyince yapma.
Tam ya. Tam şimdi biraz beklememiz gerekiyor.
Vururum ayağına bak, vururum ayağına bak. Yapma deyince yapma, beni inada bindirme.
Bursa Turizm, Efe Turizm.
Yapmam zaten.
Tamam abi.
Şöyle koyacağım. Bırakmıyorum.
Tamam.
Ne yapayım ne?
Masayı yıkıyor. Yıkma diyor, masayı yıkıyor bak.
Tamam, devam mı?
Bir dakika ayağına masayı yıkıyor.
Tamam, sefer hazır. Sefer.
Şimdi ayağına vuracağım.
Sorun
Yok benim oldu
Bak.
Arkadaşlar pişman olacaksınız.
Vururum ayağına bak.
Peki oğlum ya.
Bak vururum. Yıkma.
Abicim bakın şimdi biz nereye çıkıyoruz?
Yıkma masayı. Ben burada oynuyorum. Masayı yıkma.
Şu gaz el frenini indireceğiz değil mi? R, P, D abim. Tamam. Sıkıntı yok. Bizim de az çok araba sürmüşlüğümüz var. Babamdan biliyorum zaten. Hep gördüm. Şimdi arkadaşlar rezil olacaksınız. Hizmetimize merhaba deyin. Rezil olacaksınız arkadaşlar. Bu her zamanki otobüs yolculuğundan çok daha kötü bir yolculuk olacak. <clears throat> Arkadaşlar
Haftada iki kere mi? Haftada bir kere mi gidiyor?
ben oraya bahsetmiyordum.
Oğlum ne yaptığını içeride göremezsin.
Yani ben tam tuvalet,
Nereye oğlum?
Bir de bacağın üstüne çıkar hadi.
bu otobüs WC özelliği yoktur. Boş ver.
Annenin yanına varacağım.
Boş ver abim. Tamam biz buna şey falan yapacağız. Bu neymiş?
Yere bas.
Aha, koltuktan bakıyoruz. Çok iyi.
Yapsana.
Abicim şimdi yardırıyoruz, tamam mı? Full gidiyoruz yani tam gaz yoldayız. Rezil olacaksınız. Tamam. Tamam şöyle dik ayarlayalım. Hadi bakayım vites. Vites adamım. El frenini çektik. Neden olduğunu bilmiyorum ama. Park modunu aldım yolda. Bu pek güvenli bir şey mi? 80 kilometre.
Tamam.
85, 95. 100 de basalım.
Gayrı.
100 bas. 100 bas. Yolcularımızı hızlı ulaştırmalıyız. Yardır adamım. Arkadaşlar bu arada şu an çarpabiliriz. Şu an buradaki bütün yolcularımıza özür diliyorum. Yani rahmetlenecek olursa biz sorumlu değiliz efendim.
Tamam mı? Buna saklı.
Arkadaşlar ölen olursa yani biz sorumlu değilizdir. Bu şirketimiz sorumlu değildir efendim.
Hangisinde?
Eğer herhangi bir şekilde kaza olursa biz sorumlu değiliz.
Çantası.
Kesinlikle herhangi bir şekilde sorumlu değiliz biz. Evet arkadaşlar.
Sorumlu değiliz arkadaşlar biz. Aynen. Biz sorumlu değiliz arkadaşlar. Kesinlikle sorumlu değiliz. Yani %99 oranımız ile sorumlu değiliz arkadaşlar. Yani anlayacağınız üzere.
Bu
Of! Otobüsle drift atan tek kişi. Oy oy oy, çok kötü. Otobüsü paramparça ettik ama sıkıntı yok. Tamam. Tamam, kapıları da açayım mı? Lan!
Bakıyoruz. Hangisinde? Onda mı?
Tamam. Oyunu baga sokmayı bir şekilde başarmışım. Tam gaza basamıyorum. Bak bak. Bastım be kardeşim. Nereden gidiyormuşuz? Dümdüz mü? E5 mi lan burası? E5 sanırım. Aynen abi, burası E5. Kişiler. %100 mutlu, %100 açlıkları yoktur. Hiç sıkıntı yok. Yolcuları da kontrol edebiliyoruz. Mutlular yolcularımız ya.
Hangisinde?
Mutlular. Acıkanınız varsa hiç sormayın arkadaşlar. Şu an düz gitmemiz lazım. Full E5'ten gidiyorum. E5'ten dümdüz yardırıyorum. Farlarımız net açık. Ha şey. Sinyal. Ha, sola sinyal falan. Arkadaşlar biz sol şeritten girelim. Yani hızlı olan şeritten. Bir sinyalimizi de verelim. Oh. Cillop. Arkadaşım kapatır mısın? Teşekkürler. Şöyle hemen fişek gibi yardıralım. Bu neymiş? Bu ne? Bir şeyleri kurcalıyorum ama. He, otobüsün şeyini yükselteceğiz. Tamam o zaman bir tık aşağı inelim. Sonra yardıralım. Bir tık vitesi atsak mı ya? Aynen. 120 ile mi gidebiliyor maksimum? Tamam o zaman 120 ile bas kardeşim.
Bulamadım.
120 ile bas. Of be, solda Türk bayraklarımız. Şanlı bayraklarımız asılı be. Solda sağda her yerde. Arkadaşlar şu an gördüğünüz mekan Boğaz Köprüsü'dür. %90 klimamızı açalım. Şu an millet pişme vaziyetinde çünkü. Yardırıyoruz şu an. Son gaz. Klimayı soğuk ayarlayalım. Tamam. Klimamız güzel. Pofur pofur etsin. Bu neymiş? Aa, dikiz aynası da var. Çok iyi, dikiz aynasını da açtım. Bir tane daha yok mu dikiz aynası? Wi-Fi'mizi açalım kardeşim.
Yerine geç aşkım.
Wi-Fi'miz yok mu kardeşim? Wi-Fi'miz yokmuş.
Yerine geç.
Sıkıntı yok. Biz alacağız otobüslerimizi, değiştireceğiz teker teker. Ama yani efendim tamamen beleş bir yolculuktur. Diğer turizmlere karşı kesinlikle bir düşmanları yoktur. Ben şöyle bir aksiyon olsun, şuna bir çarpalım. Çaktırmayın.
Çaktırmayın. Çaktırmayın beyler. Beyler sakın çaktırmayın. Otobüsü batırdık ama hiç sıkıntı yok. Diğer turizmleri batırmayı seviyorum. Çünkü diğer turizmler bizim şahsiyen düşmanımızdır efendim. Şimdi buradan direkt sağa döneceğiz değil mi?
Bir yere gelecek. Bismillah.
Sen buradan direkt sağa mı döneceğiz? Tamam. O zaman şuradaki şeride girelim.
Ama dedi bir memur olur ama dedi kötü olmayacak.
Buradan gitmeyeceğiz mi? Tamam o zaman buradan sağa döneceğiz. Belli ki buradan sağa dönmemiz lazım. Tamam. Az önce ben bu arada kendimi sabote etmiş olabilirim. Hayır. Of. Otobüs arkadaşlar yavaş. Beyler. Hiçbir sıkıntımız yok şu an. Herkes hayat. Bu arada soldaki dikiz aynasına baktınız mı az önce? Otobüs tosladı. Tamam şu an %100'lük benzinden bayağı azalmış. Hiç sıkıntımız yok. Çekici falan mı çağırsak lan? Neyse çok hasar yersek. Biz şu an 105 ile falan gidiyoruz bu arada. Bayağı hızlı gidiyoruz. Herhangi bir turizme toslarsak var ya ne gülerim. Şimdi nasıl gidiyoruz? Dümdüz mü? Galiba dümdüz gideceğiz.
Bundan evet.
Tamam abi. Dümdüz yardıracağız. Abi bak şimdi ben şuradan bir drift'i çeksek. Ne olur? Arkadaşlar <clears throat> çok güzel bir yolculuk çekeceksiniz. Biraz acı verici olabilir yani sağa sola çarpabiliriz. Drift atıyorum. Drift.
Ne oldu lan?
Drift.
Boğazına mı kaldı?
Çok mükemmel. Bu arada bu yolcular da her türlü bizim en hızlı otobüs yolculuğu şirketimizden çok memnun. Arkadaşlar siz bana yol verin. Allah ne verdiyse yardıracağım ben. Hiç beni uğraştırmayın. Gir şuradaki benzinliğe hacı.
Biraz kalmış
Benzinliğe gir. Molamız da olsun abi. Bir tık yavaşlasak mı lan? Son gaz devam edeceğim oğlum. Ama be yakıt da fullemekte yarar var. Bu arada polis geçti az önce solumuzdan. Çaktırmayın. 110'la gidiyoruz.
Neden?
Tamam. Turizme toslayacağız. Tamam, çok güzel bir şekilde fren yaptık. Çok güzel bir fren. Sol dikiz aynasına bakıyorum temiz. Sağ dikiz aynasına bakıyorum temiz. Ben şu an buradan girsek çok güzel olacak. Burada bir mola verelim. Abicim. Tam molaya mı?
He.
Tamam arkadaşlar. Tamam durdu.
Abi sen ne yapıyorsun yanımda? Tamam, ben şu an arkamı dönebiliyor muyum? Bu tipsizleri görmek istiyorum da.
O yemrilmez.
Şu an acaba benzinimiz doldu mu?
Üstünde böcek var.
Yo, dolmadı.
Böcek böcek.
Radyo açamıyorum. Radyo Düğün fenomen. Karadeniz mi?
Dur bak.
Oha! Bayağı adamlar yapmış. İki kapıyı da açalım. Yolcularımız molaya çıksın. Bunu kapat. Bizim şu an yanımızdakiler ayrıldı mı? Şunu açsak ikinci kapıyı açılmıyor. Sadece birinci kapı açılıyor. Ya o da biz zaten bir tane kapı var. Tabii çalıştırdım. Hacım bu benzin doluyor mu? Yo, dolmuyor ki. Galiba bizim bunu bir tık geri almamız lazım. Tamam. Tamam. Ücretsiz. Mazot şu an doluyor abi. Arkadaşlar bu arada çok kasisli bir yolculuk çekeceksiniz. Tamam. Tamam. Ücret şirkete yatmış. Teşekkürler abi. D'ye takalım. Tamam. Artık bundan sonra benzin yok abi. Benzin falan şey yapmıyoruz. Son gaz devam ediyoruz. Radyomuzu da açtık. Sesini bir tık kısalım. Sesimizi bir tık kısalım. Yolcularımız çok rahatsız olmasın. Hatta şunun sesi kapatalım. En mantıklısı. Radyomuzu kapattık. Şimdi burada ne var? Ha, güneşlik. Güneşlik değil mi? Lan! Otobüsü bıraktım. Zannettim de güneşlikler kalsın. Şu an gece yolculuğu arkadaşlar yani. Daha güneşlik diye herhangi bir sıkıntımız yok. Bu arada yakıt falan almayacağım. Dümdüz yardıracağım. İleride Shell mi var? Yoksa durmadan pikseli bozulup bozulup duruyor da. Sanırım ileride bir tane Shell var. O Shell'de bir durup o Shell'de bir duracağım. Shell mi orası? Aynen galiba biz Shell. O Shell'de bir tık sağa çekeceğiz. Tamam, Shell'imizi de şey yapalım, hemen girelim. Bir tık yavaşlayalım. Mola yeri. Şu an bütün yolcularımız. Abicim burası Shell. Tamam. Solla solla. Çok güzel bir viraj attım bu arada. Tamam. Baylar bayanlar. Merdivenden.
Merdivenden kayanlar.
Burada altı.
Bayanlar, baylar.
Altına koy.
Merdivenden kayanlar. Bir tık arka tarafı bir tık vurmuş olabiliriz arkadaşlar. Yemek yiyecek olan varsa yesin.
Üstüne koy.
Herhalde.
Altına koy.
Ya bir zahmet alayım yani artık. Değil mi?
Üste.
Bir tık toparlayalım şunu.
Üste. Altta.
Bizim beyefendinin elleri de çok inceymiş.
Altta.
Yemin ediyorum sen azıcık diyete mi girdin kardeşim? Senin acilen bir
Üste.
yemek yemen lazım biraz yani ama. Hocam bir şeyi park edememek genetiksel olarak bir sıkıntıdır. Ya bu insanoğlunda bir şeyi park edemiyorsan tamam hiç sıkıntı yok. Şu an ben bunu buraya sokarsam var ya. Hadi lan. Yarım saat boyunca buna uğraşacağım değil mi? Bir saniye lan. Oğlum çok girmişiz. Niye söylemiyorsun lan?
Bir tane şey yaparım.
Şu tipe bak hele.
Yarım çikolata.
Tipe bak. Piksel piksel de suratım var zaten.
Çikolata yaparım.
Niye söylemiyorsun oğlum ya? Niye söylemiyorsun kardeş?
Şey yaparım.
Var.
Şu arkayı da bir tık daha büyük yapsaydınız ya.
Niye?
Yarım benzinimin %90'ını buraya tükettim ya.
Nasıl?
Dur bakayım sana. Ya abicim boş ver ya. Ya abim boş ver ya. Ben salak mıyım ya? Yiyecek yemek yemek isteyen yok. Hadi yardırıyoruz.
Hı. Evet.
Ama yani
Gel.
hadi yardırıyoruz hacı. Hadi bir sola dönelim. Videonun yarısını buraya park etmek için şey yaptım ya. Neyse arkadaşlar. Olmazsa burayı keserim.
Bilmedi yeni öğrendim. Altına
Neyse boş ver. Hemen yardırıyorum.
Altına
Hemen şuradan yardırıyorum. Olmazsa keserim. Basitçe edit falan yaparım. Daha da şey yapmam yani, yakıtımı falan yenilemem affedersiniz ama yani. Ben yakıt falan yenilemeyeceğim. Sağ olun, teşekkürler abi. Şu an bir sollayalım. Yardıralım.
Abi gidelim lan.
Bir cam silelim. Saçma sapan şekilde cam silmeyi çok seviyorum. Saçma sapan şekilde cam silmeyi çok seviyorum ama. Neyse son gaza devam ediyoruz arkadaşlar.
Oğlum yeter sonra.
Tam dümdüz yardırıyorum. Hop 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 hop, toslamamız yok mu? Köşeyi çok kötü çizdik.
Biliyor musun çalışıyor?
Ben o çizmeyi bilirim ama yani kötü çok, çok.
3 aydır çalışıyorum.
Abicim iyi misin?
Öyle mi?
Adam geberdi sanırım.
Kimse çalışamıyor.
Abi iyi misin abi? Adamın kamyonuna hiçbir şey olmamış. Bizim kamyona bak. Lan yanımızdaki kapı açık. <gasps> Bagajı açmışım. Bu arada oradaki şeyin ne olduğunu anladım. Bagajmış. O bagaj.
Tek
Nedense böyle bu eleman arada bir düşmeye bayılıyor. Nedense böyle arada bir düşmemiz var. Nereden gideceğiz? İstanbul'a gidiyorduk değil mi lan biz? Şu sağda ne yazıyor?
%3 kaybettim.
Şehir merkezi. Bizim burada işimiz yok. Ya da buradan mı döneceğiz? Şehir merkezi. Önce şuradan gireceğiz. Herhalde bu vazgeçenler için. Gene her türlü bu yolun sonu varmış. Vallahi o çalıyı. Arkadaşlar bu çalı. Abi böyle bir çalı görmedim ben hayatımda, ciddiyim ki. Vallahi de billahi o çalı var ya. Var ya, yemin ediyorum. Ben hayatımda öyle bir çalı görmedim. Bakın. O çalı çok daha garip, tuhaf bir evrenden gelen bir çalı arkadaşlar. Ya anlıyor musunuz beni? Anlayacağınız bambaşka bir evrenden gelmiş bir çalı var orada. Acaba ne oluyor şu an bu arada? Tam otobüs yok olacak. O belli, bizim acilen bir çekici çağırmamız lazım. Hiçbir şey olmamış gibi güneşlikleri açabilirim. Hiç sıkıntı yok. Battı yani, bizim gitmemiz lazım. Çektiler bizi. Ha, tamam, teşekkürler abi. Ama dikiz aynası olsun yani. Sağ dikiz aynası falan da var. Arkadaşlar tamir olduk değil mi? Çok paranormal bir soru mu lan?
Şehirler arası otobüs teması, hastane. Şehirler arası otobüs. Herhalde burası İstanbul olması lazım. Bir zahmet yani. Ol İstanbul. Hadi İstanbul ol be. Bak yemin ediyorum delireceğim.
Dur bir dakika.
Abi oyunda bir sıkıntı mı var? Arkadaşlar arabanın perti çıktı. Arkadaşlar oyunun arabanın var ya perti çıktı abi. Abi arabanın perti çıktı. Arkadaşım ben buradan çıkmaya çalışıyorum. Sen böyle ben oraya ben şimdi sana çarptım mı çarptım oluyor kardeşim. Niye geliyorsun? Ben bu arada bir sürücü içgüdülerim oldu yani. Abicim ben burada duracağım mı şimdi lan? Bu kadar mı? Ya bu kadar değildir herhalde değil mi? Far. Yani içeride ışık olsun. Işık açık olsun. Yolcularımız uyusun. Biz 2 gün sonra kritik hasarla çıkacağız bu dükkandan. Arkadaşlar bir 2 gün sonra 21 2024 mü? 21 2024 bakacağım. Şu hemen solla. Arkadaşlar biz 21 2024'teyiz yani. Biz 22 2024 İstanbul'dayız hacı. Arkadaşlar yani siz bir uyuyun. Yarın sabah biz burada parti yapacağız. Kaza yapma partisi.
Hayır.
Ya onun dışında hiç sıkıntımız yok. Arkadaşlar bu arada yolu çözdüm. Şu an arabayı yok ediyorum. Arabadan nefret ediyorum sanırım. Araba benden nefret ediyor olması lazım da neyse. Oo, düz yardır. Düz. Yani şu an hacım İstanbul. Hemen şöyle indirelim kendimizi. Oo, bo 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 bo.
Ben
Ya hocam duman mı geliyor? Boş ver abi. Araba patlıyorsa patlasın, kimin umurunda?
Oğlum otur. Otur oğlum otur.
Var.
Abi araba patlıyorsa patlasın, kimin umurunda ya? Patlasın, hepimiz gideriz, Allah Allah ya. Patlıyorsa patlasın kardeşim, çok da umurumdaydı. Ah ah patla, ah ah patla.
Ya yemek de
Al patla, ah patla. Al patla. Turizmlere karşı düşmanlığım var.
Yemek de
Al patla kardeşim. Ah. Şu an arabayı çok kötü çiziyorum. Ah. Arabanın sol tarafı bu arada arkadaşlar. Arabanın sol tarafı şu an rahmetlik olmuş vaziyette. Hı.
Bunları kapatıyor mu?
Anne sanırım
Televizyon kapısını.
bir tane daha hasar yersek araba patladı.
Hayır.
O da
Evet, arkadan var. Televizyon arkasında var ya. Nasıl kokuyor değil mi?
Araba artık hasar alamıyor arkadaşlar. O kadar çok vurmuşuz ki. Araba artık hasar alamıyor. O yüzden arabayı yapmamız lazım. Bu arada video 25 dakika olmuş. Ben bunu part 2'sini çekeyim.